Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün çok farklı bir açılım yapacağız sizlerle. Gördüğünüz gibi iki grup, yine iki grup şeklinde ayırdık. Beyaz mum ve mor mum arkadaşlar. Her iki desteğe de odaklanacaksınız ve bunun yanı sıra arkadaşlar burada gördüğünüz, bakın parmağımla gösterdiğim destede, hemen mor mumun üzerindeki destede erkek izleyicilerimiz için olacak. Hemen yanındaki destede arkadaşlar bayan izleyicilerimiz için olacak. Yani beyaz mum, beyaz mum ve mor mumu seçerken bayan izleyicilerimiz bu desteğe odaklanacaklar aynı zamanda. Erkek izleyicilerimiz de buradaki desteğe odaklanacaklar. Çünkü bu her iki destede iki karşı cinsin hayatlarına girecek kişinin karakteri yatıyor arkadaşlar. Ve son olarak bu destede harfler destesi. Buradan beyaz mum ve mor mum için ikişer adet harf seçeceğim aynı zamanda. E, hayatınıza girecek kişi de olabilecek harflerin neler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, destelerinize odaklanın. Bayan izleyiciler aynı zamanda buradan seçim yaparken bu desteğe de odaklansınlar. Erkek izleyiciler yine bu iki gruptan seçim yaparken bu desteğe de odaklansınlar ve ortak olarak harfler destesine de her iki cins odaklanmayı unutmasınlar. on saniye veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım tercihlerinizi yapmışsınızdır. Öncelikle beyaz mumdan başlayacağız arkadaşlar. Beyaz mumlu destemizi bir kenara alıyoruz. Bakalım hayatınıza girecek kişinin kim olabileceğini hep beraber bir görmek istiyorum. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bunları biraz şöyle, hatta şunları kaldıralım. Şöyle yapalım. Bunları kaldırıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi beyaz mumlu desteğe bakıyoruz.
Arkadaşlar biraz sıkılabilirsiniz belki ama amacımız burada doğru açılımı yapmak. Şimdi arkadaşlar erkek izleyicilerimiz için bakın gözünüzün önünde karıştırıyorum. Sizin için sadece bir adet karakter kartı seçeceğim ve hayatınıza kim girecek? Evet, bu kadar yeterli. Evet, erkek izleyicilerimiz için sol elimle o enerjiyi vererek hayatınıza kim girecek? Bunu seçeceğim arkadaşlar. Ve beyaz mumlu deste için çekiyoruz. Çektik. Bu erkek izleyicilerimiz için. Şöyle bir kenara alalım. Bir de şöyle yapalım bayan izleyicilerimiz için. Evet. Bayan izleyicilerimiz için de bir adet karakter kartı çekiyoruz. Ben daha önceden karıştırmıştım arkadaşlar kartları. Şimdi evet. Bayan izleyicilerimiz için sol elimle bir adet kart çekiyorum. Sağ taraftaki gördüğünüz gibi bayan izleyicilerimiz için ve beyaz mumlu deste için arkadaşlar. Ve aynı şekilde iki adet de harf seçiyoruz. Umarım iyi odaklanmışsınızdır arkadaşlar. bir, iki. Evet, beyaz mumlu destemiz için harf tercihimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir bakalım bakalım hayatınıza girecek kişi kim? Şimdi arkadaşlar bir nişanlılık geçirmiş olabilirsiniz veya ciddi bir ilişkiden böyle e, yüzük aşamalarından dönmüş olabilirsiniz. E, şöyle söyleyeyim sizlere, gerçek bir aşk var burada arkadaşlar. Yani eski bir kişiye yeniden aşık olacağınızı görüyorum ben. Bakın, ertelenen bir ilişki bu.
Ve çok mucize bir şekilde bu kişi hayatınıza girecek. Ee, siz zaten o kişiye koşullanmışsınız arkadaşlar. Zaten o kişi de sürekli tetik halinde. Yani sizinle bütünleşme yolunda ilerlemek istiyor. Evet, karşı tarafta endişeler var ve aslında bir rehberliğe ihtiyacı var. Yani onu yola getirecek bir rehberin ortaya çıkması gerekiyor ki bu rehber de onun yakın çevresinde olan birisi tarafından olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, geçmişten bir haber geliyor. Öncelikle sizlere bunu söylemek istiyorum. Ee, ilişkide, yani mevcutta bir ilişkiniz varsa bilmiyorum şimdi. Yani bu deste açıkçası daha çok e, mevcutta ilişkisi olmayanlar için olan bir deste. Bu yüzden e, yani hayatınıza girecek kişinin e, ben burada geçmişten birisi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada gerçek bir aşk var. Yeniden aşık olma var. Eski kişiye, geçmişteki kişiye bir kez daha aşık olma var arkadaşlar. Ve bu kişiyle de e, zaten yarım kalan bir aşk var. E, bunun yanı sıra bu kişiyle gerçekten yasal yollar olabilir. Ve bir nişanlanma e, olabilir diye düşünüyorum ben bu kişiyle. altı ay içerisinde, e, bu seansımız altı aylık bir seans olduğu için altı ay içerisinde bu kişi size gelmek istiyor ve gelecekti arkadaşlar. Yani ilişkiniz, onunla ilişkiniz artık çok daha iyi bir boyuta geçecek. Ee, gelecek planları yapacaksınız. Siz onu koruyacaksınız, o sizi koruyacak. Yani öyle bir ilişki olacak ve yaşanmaya değer bir ilişki olacak. E, ilişkiniz kopma noktasına gelmiş ki zaten kopmuş, elinizden geleni yapmışsınız fakat e, yani gecelere, böyle gecelerin ışığında, ayın ışığında kalmışsınız arkadaşlar. Güneşin değil de ayın ışığında kalmışsınız. E, bu geçmişten gelecek kişiyi tekrar affedin. Çünkü o sizden onu affetmenizi isteyecek. Yeni bir vizyonla bir şekilde bu ilişkide yeni adımlar atılacak ve mucize bir şekilde size geliyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, hani nasıl desem böyle el üzerinde tutulacaksınız, biliyor musunuz? Yani Artık dünya, e, dünyayı böyle yeniden yaratacaksınız onunla beraber. Çünkü o sizin için her şeyi göze alacak arkadaşlar. Her şeyi göze almak istiyor. Geçmişe şifalandırmak istiyor. Sizinle bir bütün olmak, bir olmak, bütünleşmek istiyor. Kendini buna koşullamış. Yani sizinle daha öncesinde de zaten evlenme planları varmış bu kişinin. Fakat bazı sorunlardan dolayı aranızda kopukluklar yaşanmış. Yani sizlere şöyle söyleyeyim. Gerçekten şimdi gidin. Gerekirse ona sevdiğinizi söyleyin. Ona aşkınızı ifade edin arkadaşlar. Yani bu insan açıkçası siz nasıl onu bekliyorsanız o insan da sizi bekliyor arkadaşlar ve beyaz mumu seçen arkadaşlar gördüğünüz gibi. H, Hatay'ın H'si, Niğde'nin N'si harfleri olacak arkadaşlar. Hayatınıza girecek kişi de Hasan olabilir veya başka bir, yani şu an ilk aklıma geleni söyledim ben sizlere. H ve N harfleri. Nihat olabilir arkadaşlar. Yani siz türetin burada. Hayatınıza girecek kişi geçmişten bir kişiymiş gibi görünüyor. Evet, beyaz mumlu destenin bayan sahipleri için hayatınıza girecek kişi arkadaşlar biraz şaşkın bakışlı bir erkek. Ee, güler yüzlü bir erkek, şakacı bir erkek, ee, kumral bir erkek diye düşünüyorum ben bu insanı. Ama gerçekten toplum arasına karışan bir erkek. Burnu birazcık böyle uzun, sakal bırakıyor arkadaşlar. Sakal bıyık bırakıyor. Bıyıkları fazla yok da sakalı bol bırakıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Evet, teni beyaz ama e, renk olarak, yani kıl rengi olarak böyle kahvemsi, e, gözleri de kahvemsi veya siyah, zeytin gözlü de olabilir. Kahve gözlü de olabilir arkadaşlar bu insan. Bu insan size geliyor. Bakın, gerçekten çok şakacı bir erkek görüyorum ben burada. Bazen esprileriyle sizi sinirlendirebilir de. Erkek izleyicilerimiz için ise uzun saçlı, esmer ve bakımlı bir kadın, zayıf bir kadın, bebek gibi yüzü olan bir kadın, dudakları ince, ince dudaklı birisi. Gözleri çok büyük değil ama ee, şöyle söyleyeyim, makyajını sürmesini, makyajını yapan, sürmesini çeken bir kadın bu. Ve yanakları al al bir kadın. Uzun saçlı ve esmer. Dediğim gibi biraz dalgalı saçlı olabilir erkek izleyicilerimiz için. Şimdi arkadaşlar, şimdi dediğim gibi geçmişten birisi e, yüksek ihtimalle olabilir bu ama hani Yoksa böyle bu harflerden olan, o zaman yeni birisi girecek hayatınıza arkadaşlar. Şimdi diğer destemize bakacağız hemen. Arkadaşlar bir saniye, ışıkları yakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen destemizi alalım. Şimdi desteleri ben tekrar karıştırıyorum. Mor muma geçeceğiz ya arkadaşlar. Bakalım mor mumlu destenin sahiplerini kimler bekliyor? Evet, erkek izleyicilerimiz için de karıştırıyorum. Çünkü yeni seçimler yapacağız. Evet. Şimdi harflerimizi de karıştıralım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önünüze karıştırıyorum. Biraz bekliyorsunuz ama olsun. Değer bence. Çünkü arkadaşlar o kadar şanslısınız ki. Vallahi elektrikler gitti ya. Yani mor mumlu destenin sahipleri o kadar şanssızlar ki. Evet. Şimdi iki adet harf seçiyorum. Mor mumlu deste için iki adet harf tercihimizi yaptık ve kenara koyduk. Şimdi bayan izleyicilerimiz için bir adet seçimimizi yaptık. Erkek izleyicilerimiz için bir adet tercihimizi yaptık. Evet arkadaşlar, bakalım onların hayatlarına kimler girecek? Mor mumlu destemiz. Oo.
Arkadaşlar burada şimdi hepsini açarsam daha aslında net söyleyebileceğim. Burada bir ruh eşi görüyorum açıkçası ben. Evet. Bu sizin hoşlandığınız birisi de olabilir arkadaşlar. <clears throat> Beklediğiniz bir insan da olabilir. Bu insan biraz asidik kafalı bir insan olabilir. Fakat tövbe ederek gelen bir insan söz konusu burada. <clears throat> E, yüreği acıyor bu insanın. Yani bu insan sessiz kalmış, uzun zamandır sessiz kalmış ve e, siz gerçekten ona e, böyle kendinizi adamışsınız arkadaşlar. E, merhamet etmişsiniz, e, ondan başkasına bakmamışsınız ya da sürekli onu düşündünüz arkadaşlar. O insan dediğim gibi sizin ruh eşiniz ve gerçekten e, tutku ve yaşam enerjisiyle size geliyor. Gerçekten evren sizi o kişiyle birleştirecek arkadaşlar. Şimdi e, yani burada beklemeniz gereken bir insan var. Bakın. Belki de siz ondan hoşlanıyordunuz. E, sessiz kaldı ya da asilik yaptı ya da gittiniz söylediniz, dediniz ki işte ben senden hoşlanıyorum veya bunu hareketlerinizle belli ettiniz. Fakat bu kişi size sırtını dönüp gitmiş de olabilir. Ama tövbeler ederek gelen bir insan var. Ya ben neden yaptım? Keşke yapmasaydım. Keşke böyle olmasaydı. Keşke bir şans tanısaydım diyen bir insan söz konusu. Evet arkadaşlar, yine aynı kart geldi burada. Ee, mor mumu seçen arkadaşlarımızın da biraz önceki destedeki aynı karakter geldi arkadaşlar. Evet, tekrarlayayım ben. Kahverengi ya da siyah gözlü. <clears throat> Beyaz tenli. Fakat kıl rengi kahvemsi olan bir erkek arkadaşlar bu. Biraz uzun burunlu ama gerçekten çok şakacı bir erkek ve <clears throat> espritüel bir erkek olma ihtimali çok yüksekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Erkek izleyicilerimiz için ise türbanlı bir bayan olma olasılığı çok yüksek. Ee, ama şöyle söyleyeyim erkek izleyicilerimiz. <clears throat> Manken gibi bir kadın giriyor. Türbanlı, manken gibi zayıf, e, kendine çok dikkat eden, özen gösteren, e, gözleri mavi olabilir arkadaşlar ya da çakır gözlü bir insan olabilir. Hayatınıza girecek kişi esmer bir kişi olacak ama esmer güzeli olacak arkadaşlar. Peki mor mumlu desteği seçen arkadaşların hayatlarına girecek kişinin isminde hangi harfler var? Evet arkadaşlar, T harfi, Ü harfi. Ümit olabilir. Ümit olabilir. Yani ee, Yani bunu siz türetin arkadaşlar. T ve Ü harfleri. Trabzon'un T'si, Ürdün'ün Ü'sü. Gördüğünüz gibi T ve Ü harfleri. Mor mumlu desteği seçen arkadaşlar, hayatınıza girecek kişinin isminde böyle harfler söz konusu. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni destelerde görüşmek üzere.